Herkese merhaba. Bu videomuzda sizlere siyah kemerin, yani kahverengi birden siyah kemere geçerken yapmanız gereken SHİHO tekniklerini göstereceğiz. SHİHO tekniklerimiz iki tane. Birincisi SHİHO Gyakuzuki, ikincisi SHİHO Maegeri. Bu hareketler şöyle yapılıyor. Yine biliyorsunuz kata 360 derece eksenimiz etrafında yapılıyor. Shiho'lar da aynı şekilde öne, arkaya, sağa, sola olacak şekilde 360 derece eksenimiz etrafında tekniklerden oluşuyor. Shiho'larda hem sağ hem solu göstermeniz gerekiyor. Yani Shiho'ya başlarken sağ ile yaptıysanız bir sonraki turda solu da göstermeniz gerekiyor. Bazen tabii bu teknikleri uygulama sayınız jürinin veya sınavınızı yapan birinin istemesiyle daha fazla da yapabiliyorsunuz. Ben teknikleri göstereyim önce. Shiho Gyakuzuki'yi göstereceğim. Yoydayım. Karşıdan komut gelecek. Karşıdaki komut bana şöyle olacak. Shiho Gyakuzuki sağ veya sol olduğunu belirtecek. Örnek veriyorum. Shiho Gyakuzuki sol, yani hidari. Karate'de, Japonca'da kullanılan sol teriminin karşılığı hidari. Shiho Gyakuzuki hidari dendiğinde sol ayağım öne doğru Shiho Gyakuzuki yapmam lazım. Gyakuzuki ne? Arkadaki elle vurulan teknik. Yani sol ayağım öne doğru gidiyorsam sağ elimle Gyakuzuki vuracağım. Daha sonrasında dönüşleri şu şekilde aklınızda tutabilirsiniz. İlkini vurduktan sonra karşıya, ikincisini vurmanız için 180 derece tam arkaya dönmeniz lazım ve ayak değişecek. Yani sol öndeyse sağ öne geçecek. Sonra 90 derece dönmeniz gerekecek. 90 derece dönmeniz için de buradan bu tarafa, yani bu ayağımla bu tarafa dönmem 90 dereceyi aşacağı için hemen arkadaki ayağımla bu tarafa doğru yine ayak değişerek Gyakuzuki. Bu sefer yine 180 derece dönüyorum. Yine arkadaki ayağımla yine ayak değişti. Shiho Gyakuzuki. Son tekniğini vurduğum anda Kiai diye bağırıyorum. Sonra önce arkadaki ayağımı, sonra öndeki ayağımı çekip yöne geçiyorum. Bu hidari. Şimdi Migi'de yine aynı teknikler, tam tersi. Sağ ayağımız öne doğru başlayacağız. Bu birincisi. Şimdi 180 derece dönüyorum tam arkaya, arkadaki ayağımla ayak değişti. Sol ayağım öne geldi. Şimdi 90 derece dönüyorum. Sağ ayağım öne geldi. 180 dönüyorum. Sol ayağım öne geldi. Sol ayak öndeyse sağ el, sağ ayak öndeyse sol el önde olacak şekilde yapıyorum. Toplanırken önce arka ayak, sonra ön ayakla bitiriyorum. Selamımı veriyorum. Şimdi hızlı göstereceğim tekniklerimizi.
Shio Gyakuzuki. Hidari. Hajime. Kiyo. Shio Gyakuzuki. Migi. Kiyo. Evet. Shio Gyakuzuki tekniği birinci tekniğimiz. Şimdi ikincisi Shio Maegeri tekniği. Uygulama şekilleri farklı olabilir. Ben en basit olanı göstereceğim sizlere. Çünkü genelde bu aşamada, yani siyah kemer birinci dana geçerken uygulama şekillerinden zor olanı istemiyorlar. Çünkü birkaç tane uygulama şekli var. Basit olanı yapmanız yeterli olacaktır. Yine yoydayım. Yine karşıdan komut gelecek. Shio, Maegeri, Migi ya da Hidari, yani sağ veya sol olarak komut gelecek. Ona göre siz hareketi yapacaksınız. Bazen Gedan Barai'da başlanabiliyor. Yani guard pozisyonunda başlanabiliyor. Bazen de olduğun yerde direkt hangi ayak söylendiyse vurup başlayabiliyorsun. Ben listede yazana göre olduğumuz yerde başlayacağım. Duruyorum. Önce diyelim ki Migi, yani sağ komutu geldi. Sağ ayağımla Maegeri vuruyorum. Bakın vurdum. Vurduğum yere 45 derece olacak şekilde geriye basıyorum. Artık garda geçtim bakın. Şimdi baktığım yöne vuruyorum. Vurdum. 45 derece geriye. Vurdum. 45 derece geriye. Sonuncuyu vuruyorum. 45 derece geriye basıyorum. Tam sonuncuyu vuruş esnasında kiai bağlamanız gerekiyor. Toplandım. Şimdi hidari komutu, sol komutu geldiğini düşünün. Vurdum. 45 derece geriye. Guard'dayım. Vurdum. 45 derece geriye. Vurdum. 45 derece geriye. Kia. Vurdum, bastım. Önce arka, sonra ön ayakla beraber toplanıp selamla beraber bitiriyorsunuz. Şimdi hızlı versiyonunu gösteriyorum. Bitiriyorum. <laughs> İki teknik var zaten. Basit, zor değil. Video izleyerek mutlaka kolay bir şekilde öğreneceksiniz. Şimdi gösteriyorum. Shio Maegeri. Hidari. Shio. Shio Maegeri. Migi.
Son teknikteki yer vermeniz gerekiyor. Unuttum. Bitirdim. Selam veriyorum. Shiho'ları da bu şekilde bitirmiş oluyorsunuz. Shiho'ların sayısı ilerleyen kemerlerde artıyor. Şu an kahverengi birden siyah kemer birinci dana geçmek için yapmanız gereken shiho'lar bunlar. Bunları da <clears throat> temel teknik ve katanızı öğrendikten sonra bunları da mutlaka çalışıp öğrenebilirsiniz.